Merhaba Kalemşah T V izleyicilerimiz. Kültür turlarımıza bugün de kendi ilçem Kemer'de devam ediyoruz. Şimdi yanımızda değerli bir teyzem var. Yıllarını, yorgunluklarını, ömrünü zamanın hengamesinden geçirmiş, çileli bir hayat yolculuğunu kendine yol edinmiş ve bu yolda ömrünü vakfetmiş ulu çınarlarımızdan bir isim var. Biz kendisini tanıyoruz. Bir de sizden tanımasını istiyoruz. Teyzeciğim seni bir tanıyalım.
Ayşe Öztürk.
Ne işlerle meşguldük?
Davar da güttüm. Keçi de güttüm de ninem. İleşberlik işledim. Oradan geri tırpanla oramı da biçtim. Hepsini işledim.
Ayşe nineciğim, eskiden bizim çok farklı kültürel adetlerimiz vardı. Gelinlerde, düğünlerde gelin kısmında, kız evinde neler yapıyordunuz ya, bir anlatır mısın?
Kız evine giderdik. Oradan geri oynarlardı. Ondan geline kına yakarlardı. Ondan
Bir de çeyiz serme olayı vardı. O neydi?
şimdi altı derlerdi ona.
Hı.
Hani o zamanlarda çeyiz altı derlerdi. Çeyizleri sererdik. Ondan geri kızlar gelir sererler. Oradan
Sen kız evinde kalır mıydınız?
kalırdık. Kalırdık. Kızın enterlerini giyerdik.
Hı hı.
Oradan çeyiz altı derlerdi. Orada oynanır. Oradan her şey yaparlar.
Hı
Akşam öyle çeyizi toplarlar. Kızın kaç tane giyecek varsa elbise, onları giyerdik.
hı.
Onları giyerdik. Kız evinde.
Kızın kıyafetlerini siz mi giyiyordunuz?
Hı hı.
Kız, neden?
Öyleydi adetimiz hep.
Kızın kıyafetlerini herkes arkadaşlar giyiyor. Bir adetti bu.
Hı, arka, hı, arkadaşını giydirirdi. Her.
Şimdi bir de kaybolan bir şey, adet var. Maşalama, Arap oyunu. Bunlar nasıl oluyordu?
Hı.
Ne yapıyordunuz o zaman?
Maşallah derlerdi.
Ne yapıyordu maşalama mesela?
Oradan ateş yakarlar.
Ateş mi yakıyordunuz?
Deve olurlardı.
Hı, deve oyunu vardı.
Ha, deve olurlardı. Ondan geri Erkekler oynardı. Kadınlar öteye evde oynardık. O zamanlar da kadınlar hiç dışarıda oynamazdı ya.
Hı hı.
Oradan geliniz bakmaya giderdik.
Evet.
Develere. Birisi heybe aldınırdı. İçine kül katardı. Kimin yanına bir şey derse var, o külü bir seferdi. Böyle derdi.
Hı hı.
Ondan geri. Allah'ım.
Şimdi Ayşe teyze, eskiden telefon yok, mektup yok.
Ya ya ya.
Öyle bir ben gidiyorum seni seviyorum demek yok. E, e birbirinize aşık olduğunuz veya tanışmak istediğinizde nasıl belirtirdiniz?
Yok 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 yok. Yoğurduk o zaman da tanışma.
Aracımı koyardınız.
Dümür gelirlerdi.
Ha.
Ondan geri münasip ise kaldırıverirlerdi.
Dünür gelirlerdi öyle mi?
Hı, dümür gelirlerdi.
İşte. Şimdi bir de şu var. Dedemle nasıl tanıştınız?
Tanıştık, dünür yolladılar.
Hı.
Allah nasip etmiş.
Hı.
Verdiler. Anam.
Peki e, nişanlandıktan sonra görmek için bahane uyduruyor muydun?
Ya kaçardık.
Kaçar mıydınız? Niye? Kaçardınız. Evlenesiye kadar birbirinizi görmediniz mi hiç?
Görmedik. Kaçardık. O zaman adet öyleydi.
Şimdi çok sürülerimiz vardı diyorum. Şimdi koyun dağa gittikten sonra sağmaya gidiyordunuz değil mi?
Samiye de gider.
Nasıl gidiyordunuz? Eşeklerle mi gidiyordunuz? Ne yapıyordun?
Eşeklerle.
Mesela hava ısındı, sağmaya gideceksin. Ne yapıyordun?
Eşeklere binerdik. Bu kollar iki yüz tane keçi sağardı yavrum.
iki yüz tane.
iki yüz tane.
Hı hı.
Aban ufak. Ta küçülen yürüyor. Oradan tenekelere doldururduk sütü. Sütüm yapana eşeğe ağırdandık.
Hı hı.
Orada şey vardı. Peynir yaparlardı.
Hı hı.
Oraya sütü getirirdik. Sütü satardık. Hadi bakalım bir daha dağa. Oradan oğlağı seçersin, kuzuyu seçersin. Katımcın yoksa o geç davara giderdik. Ben oğlağı güderdim. Aman çadırda beşikte.
Hı hı.
<clears throat> Vakitleri böyle geçirdik anam biz.
Peki e, koyun sağarken keçesi kurt atma şeyi var.
Ha.
Nasıl o, o olay yaşandığında nasıl bir çare buluyordunuz kendinize?
Bana asfenik olur.
Hı hı.
Asfenik giderdik.
Hı hı.
Buna.
Asfini giderdik.
Ne yapıyordu aslında onu? Kaçırmıyor.
Öldürür.
Koyunun kuyruğuna mı döküyordu bunu?
Koyunun kurduna dökersin. O onu öldürür.
E sen öksürmeye başladın. Sen kendine ne yapıp çözüm çare bulurduk?
Kendime şey derdik. Kendimiz olduk mu?
Hı hı.
Kurt otu derler öyle.
Hı
Hı. Onu kaynatırdık.
hı.
Buna oturduk mu o düşer. Ya sağ peynir yiyecek yavrum.
Hı hı. Hı
Onu işitmeye. Ya onu içecek. Öyle derdik. Aha. Birimiz çiğte giderdik, birimiz koyun giderdi. Oraya koyuna gittim de ben çiğte giderdim.
hı.
Şimdi yaka altında bizim tarla vardı, var yine de.
Hı hı.
Oraya ırak biçe gittim. Daha gücüler öğreniyor tırpanı. Alı, alı, ala yüzde yerlerdi Mehmet dayı.
Hı. Yıkalı.
Ha, yakalı. Oradan geçiyor. Gelin. Buyur dayı dedi. Dayım dedi, endi tırpanın dedi, burnunu yukarı kaldırdı.
Allah.
Hı. Tabii ben de o gün tırpana alışıyor. Rahmetli eşekten indi geldi. Bana o tırpanı tuttu elinde. O tırpanı bana rahmetli oncağızım öğretti.
Hı.
Eller gelesiye kadar ata binerdim. Eller gelesiye kadar on beş adım yer biçerdim tırpanı da.
Şimdi tırpanla bir sallama oluyor, bir boz oluyor.
Bir de ayaklar.
Hangisi?
Tırpan salladım mı ürer.
Ayaklama yapıyor muydu?
Yapar.
Nasıl yapıyordun ayaklamayı? O,
Ayağımı geçirirdim, tırpanla biçerdim. Ayağımın altına, tırpanla biçerdim ayağımın altına.
o ayaklamaya taktığın otu nereden buluyordun?
İş, otlar bulardır. Hani evveli sakızı geldik ya, şöyle ot olur.
Ha, ot, evet.
İnce telli, uzun olur.
Hı.
Ondan inerdim. Oradan oralarda söğüt möğüt varsa ondan ince dallarından keser gelirdim.
Hı hı.
Bağlardım.
Hı.
Hem altına hem üstüne. Ayağını böyle sokarsın. Onu da biçersin.
Hı hı.
Tabii tırpanla salladığından biraz dökülür. Ayaklamayla ettim hiç dökülmez.
Hı.
Böyle geçirdik anam vakit.
Şimdi sen gelin gelirken atla mı geldin?
Atıla geldim. Heh.
O günü bir anlatsana bana, nasıl oldu?
Birçok yenge oldular. On beş kadar evvel yengeler olurdu ya.
Hı hı.
Fesler giyilirdi, yengeler olurdu evveli.
Hı hı.
E işte diye evveli atıla gelin.
Şimdi geline indirmek için bedel istiyorlar ya, sen ne istedin?
Ha koyun istedim.
Verdiler mi?
Verdiler de o da yaşamadı. <laughs>
<laughs> Evet.
Şimdi hiçbir şey yok galiba.
Şimdi gelelim asıl konuya. Buraların meşhur yasları var. Sen çok iyi biliyor musun? Ben senden bir iki tane bir yas alsam olur mu?
Olur ana, olur. Yaşamı başlayacak.
Başla hadi. Senden bir yas alalım.
Evimizin önü bir ölümlesi. Allah'ım mersinler dalından girsin. Geri gidin aman komşular, iyi devlerini bir daha görsün. İyi devlerini göremez oldu. Aman eşi dostu bilemez oldu. Of! Arıya girdim de su bulamadım. Yollara düştüm de iz bulamadım. Adım döndüm vardım anam evime. Evimden eşimi ben bulamadım. Mapshane çeşmeler yanından akar. Hastane kapısı kıbleye bakar. Elin hastaların iyi olur kokar. Bizim hastaların vadesi yeter. Of! Sabaha kadar ateş yaktı. Hem düne değil. Allah beterinden sakla demedi. Allah beterini vermiş şu bana. Allah hiç gülmesin demiş bana. Of! Çıkamadım şu yaylanı düzüne.
Özleşmemiş alatımın düzüne. Bakma dedim şu ellerin sözüne. Bakacak hallarım kalmamış benim. Derdime dermanlar kalmamış benim. Oh, ışıldasın koçamın dalları, şıkırdasın kıratımın nalları. Üstümüzden geçen bayram ayları, bayram aylarında gezem geldi. Kurulu düzeni bozan geldi. Oh, alçacık duvara çalı bastırdı. Orta boylarına çufa kestirdi. Ben yiğidimi begerkenden küstürdü. Küsme yiğit, küsme gel barışalım. Eller düğün etsin alışalım. Oh, çay içinde dülbendimi aldırmak. Aman yiğidim yollarını başka yere saldırma. Varın dedim ben yanına varamadım amanı. Allah koyan dedim de sen de kalmadı. Of, koca kapının üstüne çık oturana, elini böğrüne sok oturana, kızım gelecek diye bak oturana, sen besledin ya dillere yaradı. Sen besledin gurbet ele yaradı. Oh, Tabancamı alıverin oymadan. Gitti yiğidim gençliğine doymadan. Ben yiğidime yiğit bana doymadan. Aldı gitti kara yerler kıymadan. Yedi gitti kara toprak doymadan. Oh, yol üstüne koman benim salımı. Gelen geçen çiğnemesi kolumu.
Sana sonra şunu soracağım. Bunu torunların, çocukların izleyecek. Buradan onlara bir selam gönder bakalım. Kimlere selam göndereceğiz buradan?
Fatma'm, damadım Erol. Fatma'nın kızla oğlan. Hepinize selam yollayın ana. Hatice'm, Fatih'im. Size ben selam yollayayım. Fatma Gül'üm, Furkan'ım selam yollayayım. Hepinize de. Ha, hadi. Dinleyecekseniz dinlen, dinlemezseniz yürüyün.
Evet efendim, bugün de programımızın burada sonuna geldik. Burdurlu şair Hüseyin Yıldız YouTube kanalımızdan bizleri takip ederek destek olursanız seviniriz. İlerleyen programlarda başka projelerde görüşmek üzere. Hoşça ve dostça kalın efendim.